Kulübü Başkan Adayı Hüseyin Yücel var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Efendim başarılar diliyorum, yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
E, gerçekten salona baktığımız zaman çok ciddi bir kalabalık var.
Evet.
E, bu mesai saatleri içerisinde böyle kalabalığı görmüş değiliz. Öncelikle tekrar yineliyorum. Yolunuz açık olsun, Beşiktaş için hayırlı olsun. Şimdi efendim öncelikle kısaca Hüseyin Yücel'i bir tanıyalım. Ondan sonra birkaç sorum var, size yönlendireceğim. Buyurun efendim.
kırk iki yaşında iki kız babası, yaklaşık on altı bin çalışanı olan, iki yüz bine yakın öğrencisi olan bir kurumun icra kurulu başkanı ve sizin de ifade ettiğiniz üzere Beşiktaş Jimnastik Kulübü Başkanı ve yirmi dokuz Aralık Pazar günü olağanüstü seçimde Beşiktaş Jimnastik Kulübü Başkan adayı Hüseyin Yücel. Ee, demin bahsettiğiniz Ankara'da hakikaten çok büyük bir teveccühle karşılandım. Ee, çok memnunum, çok onur duydum, çok gurur duydum. Ee, inşallah yirmi dokuz akşamı da evelallah seçimi kazanaraktan Beşiktaş'ımızı en aydınlık geleceğe, en aydınlık yarınlara taşımak için elimden geleni yapacağım.
Peki. Efendim şimdi tabii Hüseyin Yücel'le özdeş bir takım projeleriniz var. Kısaca projelerinizi alayım. E ondan sonraki süreçteki Beşiktaş'ın yeni bir yapılanması var. Siz de bunu sürekli dile getiriyorsunuz. Kısaca projelerinizi ve yeni yapılanma ile ilgili görüşlerinizi alayım.
En büyük projem birlik ve beraberliği sağlamak. Ee, maalesef son dört beş eski başkanlarımıza baktığımız takdirde stada gelip maç bile izlemiyorlar. Bu bütün başkanları alıp bir masa etrafında toplayıp maddi ve manevi tüm desteklerini alacağım. Antrenmanları e, taraftarımıza açacağım ve spor kulübümüzle, oyuncularımızla taraftarlarımız artık barışması lazım, helalleşmesi lazım. Diğer taraftan kurumsal finansmanla alakalı çok ciddi projelerimiz var. Özellikle Bankalar Birliği'nden çıkışla alakalı ciddi projelerimiz var. Beşiktaş'ın fin-, finansal sürdürülebilirliğini sağlayacağız ve bu da otomatikman zaten sportif başarıya getirecek.
Şimdi efendim tabii Beşiktaş'ın e, Türk halkında, Türk halkının gönlünde çok büyük ayrı bir yeri vardır. Beşiktaş'la ilgili e, olmazsa olmaz Hüseyin Yücel'le özdeş en önemli projeniz nedir efendim?
En önemli projem liyakat. Herkes kendi işini yapacak. Kimse birbirinin işine karışmayacak. Ee, herkes fut-, futbolla alakalı bir yorumu mevcut. Herkes futbola karışmak istiyor ama böyle bir sistem olmayacak. Futbolu futboldan anlayan bildiğiniz bilim adamları gibi adamlara teslim edeceğiz. Öyle her gelen, her maç izleyen, e, Beşiktaş'ın futbol aklı olmayacak. Çok ciddi çalışmalar yapacağız.
Efendim pazar günü Sinan Erdem gerçekten bir şölene sahne olacak. E, yaklaşık e, seçime katılacak e, taraftar ve Beşiktaş üyesini ne kadar bir sayı bekliyorsunuz?
Ben buradan çağrıda bulunayım. Lütfen her ne kadar, e, yılbaşı arifesi de olsa, e, delegelerimiz gelsinler, fedakarlık yapsınlar ve Beşiktaş'ımızın geleceğiyle alakalı yol çizsinler, ellerini taşın altına koysunlar ve oy vermeye gelsinler. Ee, inşallah, e, hayırlısı neyse pazar akşamı da, e, Beşiktaş'ımız için en doğrusu, en iyisi neyse o sonucu alarak çıkacağımızdan hiçbir şüphem yok.
Peki efendim, son olarak sözü, sözü size vereyim. Çünkü gerçekten aşırı bir kalabalık var. Sizi bekliyorlar. İlgi alaka çok yoğun.
Evet.
Son sözlerinizi alayım efendim.
Son sözüm, biz bu işi, sıkıntıları biliyoruz ve çözeriz. Bunun için de göreve talip olduk. Her ne kadar Mayıs ayına kadar süremiz olsaydı da genel kurulun teveccühünü ve güven oyunu almak için sandığa gidiyoruz. Ben tüm genel kurul üyelerimizden bir kez daha sandığa gelmeleri için çağrıda bulunmak istiyorum ve ellerine vicdanlarına koyup oy vermelerini istiyorum. Hepsini canı gönülden sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür